Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere e, görev yöneticisi e, yöneticimiz tarafından engellendi hatasının çözümünü göstereceğim. Bu arkadaşlar bütün işletim sistemlerinde büyük bir sorun haline geldi. Bunu çözmek için de birkaç tane yöntem var. O yöntemler, o yöntemlerden birini size göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, görev yöneticisi kısmına geliyoruz. Görev yöneticisi kapatılmış arkadaşlar. Bunun nasıl olduğunu bilmeniz, e, bilmemiz için yani bilgisayarımıza virüs bulaşmış olabilir veyahut da başka bir şeyler olmuş olabilir. Şimdi bunun çözümünü yapacağız. İlk baş arkadaşlar Windows'a geliyoruz. Buraya çalıştır yazıyoruz. Çalıştır'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi iptal diyelim. Bir de bunun diğer türlü Windows işaretine tıklıyoruz ve artı R yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açılıyor. Çalıştıra giriyoruz. Gpedit nokta M S C'yi yazıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Şimdi arkadaşlar kullanıcı yapılandırması tarafına geliyoruz. Yönetim şablonlarına giriyoruz. Daha sonra sistem diyoruz. C T R L Alt Del seçeneklerine geliyoruz arkadaşlar. Bir daha gösterelim. Kullanıcı yapılandırılması geliyoruz. Buradan yönetim şablonlarını geliyoruz. Daha sonra sisteme geliyoruz. Sistemden C T R L Alt Del seçeneklerine geliyoruz. Görev yöneticisi devre kaldır. Görev yöneticisini devre kaldır. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada ya etkindir ya da devre dışı bırakıldı yazar arkadaşlar. Biz burayı yapılandırılmadı yapıyoruz. Uygula diyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görev yöneticisi gelmiş oluyor karşımıza. Bir de C T R L Alt Del ile deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hatamızı çözmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. İyi günler.